Dışında olan bu yer için hatta.
Bodrum Belediye Meclisi'nin yedi Aralık iki bin on iki tarihinde almış olduğu kararına istinaden bir Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren Bodrum Belediyesi mücavir alanı sınırları içerisinde bulunan tüm işyeri, kurum ve konutlardan su faturaları üzerinden aylık olarak evsel katı atık ücreti alınacak. Atık su altyapı ve evsel katı atık bertaraf tesisleri tarifelerinin belirlenmesinde uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmelik yirmi yedi Ekim iki bin on tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmişti. Söz konusu yönetmelikte atıkların oluşturduğu veya oluşturması muhtemel çevresel kirlenme ve bozulmayı önlemek, sınırlandırmak, gidermek ve çevrenin iyileştirmesini sağlamak için yapılan ve yapılacak tüm yatırımların ve harcamaların atıkları üretenler, kirletenler veya bozulmaya neden olanlar tarafından karşılanacağını belirtiliyor. Bodrum Belediye Meclisi'nin Aralık ayında aldığı karara göre lokanta, kafe bar, içkili ve içkisiz restoranlar, unlu mamuller üretim ve satış yerleri, fırın, pizza salonu, kantin, aperatif salonu, balık restoranları, birahaneler, çiğ köfteci, kokoreççi, pideci, çöp şişçi, tost, hamburger, döner gibi ürünler üreten ve satan büfeler, çay ocakları, kıraathaneler, kahvehaneler, internet kafeler ve oyun salonları kullanım alanlarına göre yılbaşından itibaren aşağıdaki katılım paylarını ödeyecekler. Kullanım alanı sıfır ila elli metrekare, katılım payı aylık elli lira. Kullanım alanı elli bir ila yüz metrekare, katılım payı aylık yüz lira. Kullanım alanı yüz bir ila yüz elli metrekare, katılım payı aylık yüz elli lira. Kullanım alanı yüz elli bir ila iki yüz metrekare, katılım payı aylık iki yüz lira. Kullanım alanı iki yüz bir ila iki yüz elli metrekare, katılım payı iki yüz elli lira. Kullanım alanı iki yüz elli bir ila beş yüz metrekare, katılım payı üç yüz lira. Kullanım alanı beş yüz metrekareden büyük, katılım payı aylık üç yüz elli lira.